Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size programlamanın temel kavramlarını anlatacağım. Programlamanın temel yapı, yapı taşı aslında değişkenlerdir. Ee, Ve değişkenlerin veri tipleridir. Ee, Değişkenler bilgisayarın hafızasında yer tutan, e, veri tutan kutular gibi düşünebilirsiniz. Başlayalım isterseniz. <clears throat> Integer, e, double, string ve bool ve son olarak da char veri tipleri var. Değişken tanımlarken öncelikle e, herhangi bir sayıyla başlayamazsınız. Boşluk bırakamazsınız. E, Türkçe karakter kullanabilirsiniz ama kullanmanızı pek tavsiye etmiyoruz. E, genelde e, İngilizce kelimeler de kullanırsanız daha iyi olur. E, değişken, değişken isimlerinde hani özel karakterler de kullanamazsınız. Bunlarla ilgili birkaç örneği paylaşayım size isterseniz. İlk olarak integer veri tipinden başlayalım. Integer veri tipi e, tam sayıları saklar. Örnek olarak sayı diyelim. Bu şekilde tanımlamamız doğru. E, fakat içi boş oluyor. Bu sayı değişkenine bir e, değer atamak istediğimiz zaman şu sayı kısmının sonuna gelip eşittir yapıp bir rakam vermemiz gerekiyor. Tam sayıyı yazmamız gerekiyor. yirmi. Mesela bu şekilde şu an sayı değişkeni yirmi değerini aldı. İkinci olarak da double veri tipi var. Double veri tipi de ondalıklı sayıları tutmak için var. Ondalıklı sayı gördüğünüz gibi yirmi nokta beş değerini aldı. Bununla bunun arasındaki fark, integer'da nokta yazamazsınız. Yazdığınız zaman hemen altını çiziyor, hata veriyor. On double'da sadece sadece double'da bunu kullanabiliriz. Üçüncü olarak şey var, string var. String de metinsel ifadeleri tutuyor. Örnek olarak isim eşittir. String'i yazarken e, sayı ve double'da herhangi bir tırnak işareti kullanmadık. Çünkü direkt sayı yazdığımız için e, string metinsel ifadede tırnak işaretinin arasına yazmamız gerekiyor. Örnek veriyorum Adem. Bu şekilde kullanılıyor. E, bool veri tipi var. Bool veri tipi de e, doğru mu yanlış mı bunu kontrol ediyor. Yani şöyle true ve false değerleri var. İkisinden birini kullanmanız gerekiyor. E, bool doğru mu? True, false. E, true yaptığın zaman doğru mu e, sorusu değişkeni, yani burada doğru olup olmadığını kontrol ediyor. E, bu true olduğu zaman doğru olmuş oluyor. False olduğu zaman da doğru olmamış oluyor. E, son olarak da char veri tipi var. Bu da tek karakterleri tutmak için var. Karakter A. Evet, bu şekilde kullanım, kullanımı bu şekilde.
E, isterseniz birkaç örnek yapalım şimdi. Console write line ile. E, integer yaş diyelim. Yaş yirmi beş yazalım. E, double karakterine bir pi sayısını girelim. Double üç nokta on dört yazalım. Bir mesaj yazalım. String olarak bir mesaj yazalım. Mesaj merhaba dünya. Bir de e, giriş login yazalım. Bu login başarılı eşittir false. Yani bu burada şunu demek istedim aslında. Giriş başarılı mı? False dediği için baş, demek ki giriş başarılı değilmiş. True olsaydı giriş başarılı olacaktı. Bir de char yazalım. Karakter A diyelim. Şimdi bunları yazdığım zaman bu kod kodu çalıştırdığımız zaman evet, gördüğünüz gibi ekran bomboş, hiçbir şey yazmıyor. Bunlar arka planda var aslında ama ekrana yazdırma kodunu yazmadığımız için e, ekranda gözükmüyor. Ekrana yazdırma kodu da console write line. E, console write line yazmak için de direkt C V enter dediğin zaman e, ekrana console write line yazdırmış oluyor. Örnek olarak yaşınız yazalım. Yaşınız. Şu kısım gördüğünüz gibi ekranda yaşınız yazıyor. Fakat karşısında herhangi bir değer yok. Sadece ekranda bir yazı var. Bu H T M L kodundaki label gibi düşünebilirsiniz. Ee, buraya bu tırnağın sonuna gelip artı işareti yaş, yani şuradaki yaş işaretini buraya taşımamız gerekiyor. Tekrardan int yazmadım çünkü e, veri tipini bir kere belirttiğiniz zaman bir daha belirtmenize gerek yok. Şimdi çalıştırdığımız zaman yaşınız yirmi beş, iki nokta üst üste yirmi beş şeklinde geldi. Buradaki değer bu şekilde. Bunları da aynı şekilde yazabiliriz. Mesela pi sayısı diyelim.
Mesaj diyelim. Login diyelim. Ve karakter diyelim. Karakter. Çalıştırdığımız zaman hepsinin karşısında yirmi beş var. Neden? Ee, çünkü buradaki değişkenler hepsi yaş değişkenini çağırıyor. Burada ekrana yaş değişkenini çağırıyor. Biz pi sayısını istediğimiz için burada bakıyorum. Pi sayısı pi adında bir değişkene tanımlı. Buraya hemen pi ile değiştiriyorum. Mesaj kısmı mesaj değişkeni ile bağlantılı, değiştiriyorum. Login kısmı login başarılı adındaki bir değişkenle bağlantılı. Buraya hemen onu ekliyorum. Login başarılı. Ee, karakter sayısı da karakter değişkeniyle bağlantılı. Hemen bunu değiştiriyorum ve çalıştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ekrana geldi.